Arkadaşım TÜRKİYE ile beraber Brawl Stars oynayacağız ve kayıt yaz. Hemen istemiş. Ben bir şey diyeceğim mi? Hadi bakalım. Ana başka karakter alacaktım arkadaşlar ama olsun. Penny de seviyorum. Ve Türkiye'ye de buradan <laughs> selamlar. Ha, Kayra mı? Herhalde ismi Kayra'ydı. Ona da selam. Yani aynı ismi dedim. Sana da selamlar olsun. Ya ben şimdi kaçacağım. Kaç kaç kaç. Saklanmam gerekiyor. Ay, orada bir tane Sandy var. Haydi bak. Oğlum, kutu sandım. Of. Sen niye öldün ya? Poco'ya ölme yani sen de. Poco'ya ölene de ne bileyim yani. Ne yazacaksın? Olsun.
Triangulation.
Vaccination. Oo, ızgara bifteği var. Tropik seç. Tropik Sprout'unu seçti. Tamamdır, güzeldir. Sprout da güzel karakter yani. Bazıları Sprout'ta bayağı bir pro oynuyor. Yani Türkiye'de öyledir diye düşünüyorum ben. Arkadaş. Haydi bakayım. Selamünaleyküm. Oha, iki Leon var. Ya yoksa aksesuar ya, aksesuar. Leon'un aksesuarı kesin. Ama burada onun aksesuarı olsa sıkmazdı. Selam, selamun aleyküm. Adım Azrail. Diyorum, sen nerede geziyorsun acaba? <laughs> Acaba nerede geziyor bu? Ben savaşırken o ta nereye gitmiş? Üf, güzel can vurdu. Arkadaşlar güzel vurdu bence. Bence de yani. Gitti. Ölme. Ay ben bu sefer çok kötü oynamaya başladım ama artık. Ay gelme bize. Tamam. Onlar ne olduğu yerde bekliyor, <laughs> tamam. Al, o yükler bana kalsın kardeşim. Yok. İsteme nefes sever. Hadi öldürelim şunu, haydi haydi haydi. Tamam, üç yükümüzü de aldık. Puh. Lan çekil. Aha yandık. Oha, iki efsane bir takım mı ne? La bu da. Ay. Kesin öldük dedim de. Abi 1900 vuruyor oğlum bu. 200 canım gidiyor. Aha, öldüm ben, öldüm. 20 yüklü Crow mu? Oha. O neydi ya? 21 yüklü olmuş hatta. Tamam olsun. Bitti burayı. Haydi bakalım bana. La yeter yazma. Bak oldu. Evet, kanala abone olsunlar diyor. Arkadaşlar siz de lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi hazır verelim lütfen. Lütfen hazır verelim. Ha tamam hadi. Başlıyoruz hadi bakalım. Ya bu hangi haritaydı ya? Ya ben Rico çıkardığımda öyle bir sezon, Rico çıkardığımda öyle bir hesaplaşmada çok iyi oynuyordum ya. Bir de videodan hemen video istiyor. Ve hemen şu böyle. Bak gebersene artık. Nanicik. Nanicik.
Nani az canla beni öldürdü ya. Sinirlenme, tam sinirlenme koçum. Sinirlenme şampiyon. Olduğun yerde bekliyorum. Ben geldim, merak etme. Ben varken hiçbir şey olmaz buraya. Tamam, hiçbir canlıyı alırız. Zaten. Hadi bakalım. Güzel oynuyoruz bence. Oo, takım arkadaşım 10 yüklü olmuş. Şuradalar. Şurada bir Poco var dedim de 1700 vurdu lan. Yandık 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 yandık. Ya bunda bir birinci olalım be. Ulti kullandırtmadınız. Ulti kullandırtamadınız bir ya. Öldür öldüre bir kişi öldürmüş. Kimler çevirmiş o? Ha. Evet evet. Oo, neyi varmış? Haydi bakalım. Ve arkadaşlar Mustafa Karaduman Discord sunucuma gelmeyi de unutmayın. Link falan koyamıyorum lütfen Discord'dan. YouTube'dan bir bakalım. Sen bay bay Meksik. Sen de bay bay. La Rosa Pro'suyum be. Ben El Primo da pro'suyum. Her şeyde pro'yum neredeyse. Lan bir al şunu üstümden. La al şunu üstümden, gelsene sen daha. Bir de bence güzel isim yapmış TÜRKİYE'de. Allah kaç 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 kaç. O inşaatçı Jack'in mi var senin? Kime şekil yapıyorsun lan? Bende de inşaatçı Jack'i var. Yani bir de 30 taş yani. Mesela oyuna para yatırarak da alabilirsin. 12 lira ver hemen. Yani o zaman da gelir hemen inşaatçı Jack'i. Ama dükkandaysa. Ve Jack'i varsa yani. Ya bize gelecek. Anlamıştım. Bay bay. Selamun aleyküm. Bay bay. Güzel vurdu, 17 yüküz. Tamam, biz kazanırız bu maçı. Dedim de orada bir gene var gene. Orada bir gene var gene gene. Oo, beni çekersin ha. Uy, 21 yükle kazandım. Hani Crow'un yükü gibi. Tam çok güzeldik ya. Rosa Pro'suymuşum be. Ben Rosa Pro'suymuşum valla. Arkadaşlar.
To the metal.
Haydi.
Pedals to the metal.
Haydi haydi bakalım. Haydi hazır ver. Hadi haydi.
Time to take care of the weeds.
Ne yazacaksın ne? Ha, ne yazacaksın? Yazıyor mu, ne yapıyorsun?
Pedals to the metal.
Ve arkadaşlar Kodomatik TR3 kulübüne de gelmeyi unutmayın. Gereken kupa arkadaşlar 7000. Onu da unutmayın. Hadi hadi hazır veriyor mu?
Pedals to the metal.
Video. Video bitmedi.
Rosa is my name, botany's my game.
Sen bir savaş topu yap. Benim arkadaşım girdi. Ha, tamam. Gel bakayım TÜRKİYE Gökdeniz.
Give me some sugar.
Videodayım.
Time to take care of the weeds.
Bekle.
Get it.
Ben şu... Haydi devam edelim. Hadi devam edelim. Hadi devam edelim. One, two, ready. Hop. Pırra, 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 pırra. Oy. İyi, güzel vurdu. Pırra, pırra. Pırra, pırra. Pırra, pırra. Kaybettik. Oo, tamam. <laughs> Ne yapıyor ya çok. Tamam, güzeldi. Güzeldi. Oo, orada kaç tane Spike resmi var acaba? Mesela burada var. Şurada var. Selamünaleyküm. Hello, selam. Oo, Piper Pro'suydu evet. Arkadaşlar bir de Gökdeniz bayağı bir Piper Pro'su arkadaşlar. Çok iyi şey yapar. Allah topu ben Gökdeniz'e vereyim. Pırra. Pırra pırra. Hadi bak. Haydi bak. Allah ben olsun.
Güzel oynayalım. Ve arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.